Ah, dikkat et Sumitra.
Nasıl dikkatli olabilirim? Anandi için endişeleniyorum. Çığlıkları bütün gün içimi parçaladı. Neden Anandi için bir şey yapamıyorsun? Neden susuyorsun? O mahzende daha ne kadar böyle kalacak?
Sumitra, çaresizim. Kimse anneme karşı gelmeye cesaret edemez. Onu desteklemeye çalıştığımda her seferinde ne oldu biliyorsun.
Biliyorum. Ama Anandi daha ne kadar...
Sumitra, ben de senin kadar endişeleniyorum. Onu orada yapayalnız aç ve susuz görmek beni de çok mutsuz ediyor. Ama kimse annemi ikna edemez. Onu ikna etmeye çalışırsam bunu büyük bir sorun haline getirecek. Çok yaşlandığını düşünüyor. Bu yüzden böyle.
Sana katılıyorum. Ama Anandi'yi düşündüğümde gerçekten çok korkuyorum. Annem bir çocuğa çok ciddi bir ceza verdi. Psikolojisini düşünmeden edemiyorum. Bizden çok korkabilir. Hakkımızda ne düşünecektir? Hem ya ona kötü bir şey olursa?
Anandi'ye bir şey olmayacak. Endişelenmene gerek yok. Annem ona neden böyle davranıyor anlamıyorum. Birkaç güne kadar Anandi'nin kendini sevdireceğini düşünmüştüm ama onun yerine annem gün geçtikçe ondan nefret ediyor. Onu azarlayıp duruyor. Annemi hiç anlamıyorum. Kimse bu çocuklardan sabırlı olmasını bekleyemez. Sessiz kalmalarını da bekleyemeyiz. Onlar çocuk daha. Ben bir türlü buna anlam veremiyorum. Galiba annem yaşlandı, o yüzden böyle oluyor.
Anlaşılan bu kararı biz vermeliyiz. Büyükler itibarlarını korumaya çalışıyor. Şimdilik bunları unutalım. Anandi'yi mahzenden bir an önce çıkarmanın bir yolunu arayalım. Lütfen ona yardım et.
Şu noktada annemle konuşmaya çalışmanın bir anlamı yok. Şu an konuşamayacak kadar üzgün durumda. Hemen küplere binecektir.
Ama Anandi ne olacak?
Sumitra, Anandi ne durumda lütfen bir bakar mısın? En azından ona yiyecek bir şeyler versen diyorum. Ben daha sonra annemle konuşurum.
Yüce Tanrım, ben çok korkuyorum. Lütfen beni buradan kurtar. Sana yalvarıyorum. Tanrım, çok korkuyorum. Ne olur beni buradan kurtar. Çıkarın beni buradan.
Kesariya Balamu avo.